Şimdi Barış, Blend Shape'i anlatıyor.
Efendim hocam.
Blend Shape'i anlatıyorum.
Hı hı, tamamdır hocam.
Şimdi mesela şey yapalım. Bir tane bir model yapalım. O modelden diğer modele geçiş yapalım.
Güzel olur.
Ya da uğraşmayalım şuradan.
Hazır model de olabilir hocam.
Ha aynen. Neredeydi? Neredeydi ya?
En üstte burada hocam.
Mesela şu diş alalım ya. Vampir dişi.
Hocam peki bunun kullanım alanları neler peki? Yani mesela
Ne?
nerede kullanabilirim ben bunları?
Şimdi ha tamam bak.
Böyle geçiş efektleri için kullanabilirim mesela. Ben hiç bilmemiştim bunu.
Çok güzel oldu. Şimdi bunu anlatayım sana. Benim Van Helsing'de ne yaptım biliyorsun değil mi? Vampirlerin dönüşümünde falan.
Hı hı.
Şimdi bak. Aynısını düşünelim. O zaman şöyle yapalım. Bunu gerçi bu çok low poly. Bunu biraz arttıralım ya. Bunu bir sculpting'de bunu biraz arttıralım. Ama öncesinde şöyle manuel bir koruma yapalım. Şöyle olsun. Bunun edge flow'unu da açalım. Smooth yapsın. Buna division vereceğim ama biraz kontrollü vermek istiyorum. Tamam. Okey. Tamam. Şimdi bunu division vereceğim. Bunu bir sculpting yapalım.
Mesh'ten smooth. Başka ne şekilde division arttırabiliriz Barış? Bugün seninle uğraşayım.
Hocam başka ne şekilde division arttırabiliriz? Smooth arada hocam.
Ya şu an zaten division vererek smooth yapıyorum zaten.
Başka kendimle manuel verebiliriz.
Hani mesela tessellate yapabilir miydim? Tessellate.
Neden olmasın hocam? <laughs> O komut.
<laughs>
<laughs> Komut
Tessel.
denilebilir yani. Bir manisi yok değil.
Bak tessellation bu. Tessellate.
Burada hepsinin komutları var.
<laughs>
Direkt hepsini kısıp artırabiliyoruz değil mi hocam?
Evet. Şimdi
İsimlerde küçük sıkıntılar yaşıyorum hocam ben.
olsun, olur böyle vakalar. Hiç sıkıntı değil. Dert etme yani bunları. Ata niye kayboldu ya?
Hocam bir şey gitmek zorunda kaldı. 2-3 dakikaya gelir.
Ya sanki beni kandırıyor gibisiniz ya.
Yok hocam, estağfurullah.
Ya vallahi düşünüyorum ha Barış. Neyse. Bunun geçmiş bilgisini şimdi buradan siliyorum. Bir bakalım channel box'ımızda temiz mi temiz.
Hocam geçmiş bilgisini sildik mi şimdi?
İnanılmaz.
Daha deminki komutu yine yapabilir miyiz?
Evet. Geçmiş bilgiyi mi?
Ay, geçmiş bilgisini sildik ya. Daha deminki komutu yine verebilir miyiz? Hani kıstık ya division'ların orada.
Ha evet. Aynen verebilirsin.
Ha tamam.
Yani ekstra arttırabilirsin ama ne kadar arttırdığımızda bu o kadar burada face, edge'ler artıyor burada gördüğün gibi. Birazcık kasmalar neden olabilir. Ama şu anda sculpting yapmak için yeterli seviyede bu iş. Şimdi mesela bu birazcık buna yapalım bir sculpting ufak. Bozmayalım. Yani bir tık güzelleştirebilir miyiz bunu bilmiyorum. Bir sculpting deneyeceğim. Tamam mı? Bakalım nasıl olacak. Nasıl bize sonuç verecek. Hiç şu anda kestiremiyorum ama deneyeceğim. Şimdi fırçamı biraz küçülteyim. Biraz da şöyle zoom yapayım. Şuradan bir tık böyle, oo, bunun dokusu var. Dokuyu kapatalım. Sertlik aslında az ama çok gözüküyor. Kalemle yapıyorum ben. Muhtemelen de bundan da ilgili. Buna Yine sert. Bir de çok aşırı vermişiz buna ya. Bu kadar vermese miydik? Şunun komutunu devre dışı bırakayım. Sonra bir yapayım bunu. Daha mı iyi oldu? Ya mouse'umun pili bitiyor. Of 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 of. O kadar saçma şeyler yaptırdı ki bana şu anda. <laughs> Extrude yaptı. Hemen geri gelmemiz lazım acil. Heh. Sculpting. Tamam. Şöyle. Bu mouse'la yapacağımız ayar. Bu kalemle. Ben şu anda tabletten kullanıyorum. Aynen. Birazcık şurayı. Buraya sonra smooth yapacağım. Biraz böyle bir ufak inceden çalışalım. Bütün şeylerle uğraşmayacağım bu arada. Dişlerle. Sadece ihtiyacım olanı yapacağım. Şuraya da içeri göçük yapmıştık. Tamam. Oldu gibi. Şimdi smooth yapıp bu işi çözelim. Çok düz olmasını istemedim. Ondan bunu yapıyorum.
Allah Allah. Bak sen şuraya ya. Bu sivriliği bozduk. En kötü onu gap yapacağız. Yani böylelikle şurayı vallahi çok zor oluyor şeyle ya. Bir şey yapalım ya. Biraz daha sivrildi. Tamam. Böyle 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 olsun.
Tamam.
Blend Shape'i biliyor musun Ata?
Hocam Blend Shape mesela yuvarlamak için filan filan kullanıyorduk. O muydu?
Yuvarlamak için mi?
Blend Shape. Ha şey, evet biliyorum, animasyon mesela yüz mimikleri filan yapmak için oradan bakıyorduk filan.
Ben şimdi Van Helsing'de yaptığım şeyi anlatıyorum bir nevi. Barış'a. Diğer sınıftan ses çıkmadığı için Barış'a yapıyorum. Şimdi Barış bak. Kopyaladım bunu. Tamam mı? Şimdi bunu şöyle yapayım. Vertex'lerini alayım. Böyle bunu bir bozayım. Sonra sculpting yaparız. Oldu mu?
Oldu ama çok kötü oldu. Hemen sculpting diyoruz. Şuraya geliyoruz. Ne yapacağız buna? Smooth deyip şunu relax da diyebiliriz. Çünkü çok sıkıştı mesh'ler. Hatta yapalım. Var mı burada relax? Burada var mı? Var. Bu ne yapıyordu relax? Buradaki sıkışık olan örgüyü biraz rahatlatmaya yarıyordu. Böylelikle UV de sıkıntı yaratmamış oluyor. Gerçi buna şimdi UV'lik bir şey yapmayacağım ama refleks gereği yapıyorum şu anda. Smooth diyelim yine. O sertlik gitti değil mi? Gitti. Diğerine gelelim.
Azaldı evet hocam.
Bunda var sorunlar. Tamam. Okey. Evet. Ne oldu? Dişimiz tamam. Bunları da böyle uğraşıp yapabiliriz ama şu an gerek yok. Yani ders için yeterli seviye gelsin. Şimdi ne oldu? İki tane nesnem var. Şimdi bir tanesini orijinal, bir tanesini olmasını istediğim gibi kullanacağım. Şimdi yeşil olan, bak seçim sırası çok önemli. Yeşil olan seçtiğimiz en son seçim Blend Shape'i uygulayacağımız kısma giriyor. Şimdi Deformer'a girdiğim zaman Blend Shape'i açtığım vakit, şimdi Blend Shape bunda devreye girmiş oldu. Tamam mı? Buradan şu anda kullanabileceğim bunu. Ama buna ihtiyacım var mı? Yok. Bunu silmek zorunda mıyım? Hayır. Bunu görmesem de olur artık.
Bunu komponent olarak inputlardan ona bağlı durumda. Şu anda olayım bu. Şimdi ben buna artık animasyon verebilirim. Kendim manuel işlemlerde de bulunabilirim. Şimdi hangisi? Şu. Blend Shape'im burada. Şu an sıfır modunda. Ben bir tane klasik yapayım şuradan. Bir animasyon vereyim bakayım şuna. Şu key selected olsun. 120'ye gelelim. Buna 1 diyelim. Bunu da key selected. Evet. Gördük mü? Burada neyse ona dönüşüyor. Yani şöyle yapsaydık bu nesneyi daha da farklı hale getirseydik o da öyle olacaktı. Mesela şöyle sallayalım, bozalım yani. Çok saçmalayalım. Tamam mı? Görüyor musunuz? Buna ne uyguladıysak o da oluyor arkadaşlar. Bak mesela ön dişlere ilave edeyim. Bak burada da oldu. Ve yavaş yavaş oluşturuyor. Hani böyle bu morph olaylarında, morphinglerde bunu kullanabiliyoruz.
Anladın mı Barış?
Anladım hocam.
Anladıysan o zaman dersi bitiriyorum.
Tamamdır. Elinize sağlık hocam.
Bunu yayınlarım bu arada Barış. Haberin olsun.
Hocam şimdi telif falan atabilir.
Barış mı atacak telifi?
Hocam atar Barış.
Barış telif atarsa mezun olamaz bu sene.
Şimdi uzun uzun.
<laughs> Tamamdır. O zaman bu dersi böyle bitiriyorum.